Öyle bu ne la, bu ne la arkadaşlar ya, bu ne ya, saçma sapan bir şey bu ne <laughs> Allah'ım ya arkadaşlar. Bir tane Pogo'ya bindim. Evet, bugün Pogo Simulator oynuyoruz galiba. Çünkü ben Pogo'nun üstündeyim. Yalnız yürüyemiyorum arkadaşlar. Pogo ile yürünmüyor. Pogo ile sadece zıplamamız gerekiyor. Ve galiba zıplaya zıplaya buradaki altınları toplamamız gerekiyor. Anladım. Oyun çok eğlenceliymiş o zaman. Oha yalnız bir şey diyeceğim, şu abi ne kadar büyüğe zıplıyor. Arkadaşlar herkes çok yüksek zıplıyor ya. Ben niye bu kadar düşük zıplıyorum ama? Benim zıplamam çok kötü. Bir dakika şimdi arkadaşlar, sağa sola bir bakacağız. Ama öncelikle tabii ki altın toplamamız gerekiyor. Burada Game Pass'ler var. Tabii ki bunlar Robux'lu. Şuradaki shop'a bir tıklayalım. Bir dakika, şu shop, shop mu acaba? Bir dakika bir bakayım. Aa, shop'ta arkadaşlar şunu almam lazım. elli coins'e bir tane yeni Pro Stick alacağım. Ya benim şu an Pogo'm bu arkadaşlar. Çok kötü Pogo'm var şu anda. Ben onun Pro versiyonunu almam lazım. elli şey lazımmış. elli altı. E zaten bir kırk bir altın biriktirmişim kanka. üç altı üç altı geliyor. kırk sekiz elli bir. Tamam şimdi şuradan yeni Pogo'muza geçelim ve ooo, yeni Pogo daha yüksek zıplıyor ve bunları alabiliyorum. yedi gold, beş gold. Arkadaşlar bunlar bize altın veriyor. Çok güzel. Bunları toplaya toplaya yemin ederim çok zengin olurum ya. Peki burada ne varmış? Power var arkadaşlar. Power satın alabiliyoruz coinlerimiz sayesinde. Bir de Rebirth var galiba. Rebirth'te üç yüz altınmış. Tamam, Rebirth'ümüzü de yaparız. Ama acaba birazcık power mı satın alsak ya? Yani güç mü satın alsak? Bir dakika şimdi. elli bir coins'e yirmi altı güç veriyormuş arkadaşlar. Aldım bakalım. <gasps> Çok daha yüksek zıplıyorum. Abi güçler çok önemli. O zaman hem güçlerimizi yükselteceğiz arkadaşlar bu sayede, hem de Pogo'muzu yükselteceğiz. Peki yeni Pogo'lar kaç paraymış arkadaşlar? iki yüz elli para. Hem işte ucuz değilmiş. Yani iki yüz elli para biraz fazlaymış. O zaman siz bu videoyu beğenin, hem de kanalıma abone olun, hem de açıklama kısmındaki Minecraft kanalıma abone olun. Ben de o sırada iki yüz elli altın biriktireyim, hemen geliyorum. Şu yeni Pogo'yu almamız lazım. Ve iki yüz elli altın biriktirdim. Yeni Pogo'muz artık on zıplıyor arkadaşlar. Çok daha iyi zıplıyor. Ve artık şu mavi yuvarlakları da alabilirim. Mavi yuvarlaklar kaç para veriyor ya? Bir dakika göremiyorum ki. on bir mi? Çok güzel. Şu mavi yuvarlaklar çok fazla para veriyor arkadaşlar. Harika. O zaman biz bu sayede rebirth falan kasabiliriz de. Abi burada daha fazla yuvarlak yok arkadaşlar. Bizim yeni bölgeye geçmemiz lazım. Yeni bölgedeki yuvarlaklara bakın. Yeni bölgeye geçebilmek için e, rebirth mi yapmamız gerekiyor? Hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Muhtemelen şuradan daha yükseğe zıplamamız gerekiyordur. Muhtemelen yani tahminlerime göre şuradan yukarı zıpladığımızda yeni bölgeye geçebiliriz. Bir şey, bir saniye, bir hile denesem olmaz mı? Ya hileyi kapatmışlar. O zaman arkadaşlar hemen üç yüz altın biriktirelim. Zaten üç yüz altın biriktirdik. Bir tane rebirth atalım. Belki gerçekten yeni bölgeye geçebiliyoruzdur. Rebirth'ümüzü attık. Ee, gücümüz sıfırlandı. Paramız sıfırlandı ama lan gücüm sıfırlandığı için arkadaşlar şu an alamıyorum şu ikinci şeyleri. Bir dakika, benim birazcık power almam lazım. Zaten power'ım çok azdı arkadaşlar. Şuradan hemen otuz yedi power alayım ve tamam, bunları alabiliyorum artık. Arkadaşlar rebirth attıkça kazanma oranımız artıyor. bir x değil iki x altı kazanıyoruz. Daha fazla power kazanıyoruz vesaire vesaire. Ya power'lar da baya önemli ama şu an ne önemli biliyor musunuz? Hem pogo önemli, hem de rebirth önemli, hem de power önemli. Rebirth'leri boş verdim. Şuradan birazcık daha power alayım arkadaşlar. Oo, çok fena var ya, çok güzel. iki yüz elli dört power'a ulaştık arkadaşlar. Yani iki yüz elli dört gücümüz var. Yeni bölgeye kadar zıplayabiliyoruz mu şu anda? Şu anda zıplayamıyoruz muhtemelen arkadaşlar. Peki ben tekrar biraz daha power alsam.
Aa, yeni bölge uçacağım. Yeni bölgeye geçtim. Yemin ederim geçtim. Çok güzel geçtim be. Peki bunlar kaç altın? Bunlar kırk altın veriyor ya. Aa, arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Az biraz daha power biriktirebilirsem şuradaki mavilerden de alabilirim. Bir saniye, şimdi bir tane daha alacağım şundan. Hadi bakalım, zıpla bakalım. Aa, mavilere ulaşamıyoruz. Benim birazcık şurada altın biriktirmem ve birazcık daha power almam lazım. Aa, bir dakika, hile buldum. Vallahi hile buldum. Buradan alabiliyorum. yüz dört mü? Yemin ederim çok fena altın veriyor arkadaşlar şu maviler. Maviler efsane altın veriyor. Peki yeni Pogo kaç paraymış? bin paraymış. Ben o zaman arkadaşlar e, bu paramla komple power alıyorum. yedi yüz elli power ulaştım ve abi hala mı alamıyorum? Neden alamıyorum ya? Çok zor. Mavileri almam lazım arkadaşlar. Çok az kaldı. Yemin ederim saçım değiyor ama alamıyorum ya. Saçım değiyor işte, almam lazım şu an. Tamam, şimdi power alırsak şayet dokuz yüz on iki power'a ulaştık ve aha da bu. Kafam değiyor artık ve onları da toplayabiliyorum. Ama az biraz daha yükseltmem lazım arkadaşlar ya. Çok zor toplanıyor çünkü bunlar. Bakın tam üstünde zıplamanız lazım. Tam üstünde zıpladım. Bakın alamadım. Tam üstünde zıpladım. Oğlum alsana şunu artık. Aldım tamam. <laughs> Ya saçım değiyor sadece ya. Tamam, ben bu kadar daha veriyorum power arkadaşlar ve artık daha fazla power'a vermeme gerek yok. Çünkü artık bu mavileri de çok kolay bir şekilde toplayabiliyoruz. Hızlı bir şekilde artık altın kasıyorum arkadaşlar ve hızlı bir şekilde direkt bin altın yapmam lazım. Ve işte bu bin altın yaptım. Shop'tan artık Pogo Stick alıyorum ve Pogo Stick'e bakın, oha. Şunları da toplayabiliyorum artık. Yemin ederim süper. Artık iki yüz iki yüz de alıyorum arkadaşlar. Şuna bakın, harika ya. Şimdi rebirth atmam gerekiyor arkadaşlar ama rebirth attığımda da gücüm sıfırlanıyor. Ben hiç istemiyorum gücümün sıfırlanmasını ya. Altınım da mı sıfırlanıyor? Abi altınım da sıfırlanıyor ama ya. Neyse attım bile artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama artık bunlar mesela elli altın veriyordu, artık altmış altı altın veriyor. Rebirth'ler önemli ya bence. Ve üç bin altın oldu. Son bir kez daha rebirth atıyorum ve daha da rebirth falan atmıyorum arkadaşlar. altmış altı veriyordu, artık seksen dört altın veriyorlar. Tamam, çok güzel. Artık rebirth atmıyorum. Artık sadece power yapacağım. Pogolarımı yenileyeceğim. Ve daha bir tane daha bölge var. Daha yeni bölgeye geçmemiz lazım abi. Arkadaşlar para biriktirme hızıma bakın. Yemin ederim süper. Şu maviler aşırı iyi para veriyor ya. Bu mavilerin de üstü var arkadaşlar. Birazcık daha üstü var ama onlar da çok zor ya. Onları nasıl alacağız bilmiyorum. Şimdi yeni Pogo'muz beş binmiş. Bunu aldım arkadaşlar. Bir sonraki yirmi beş bin. Yeni Pogo gerçekten hiçbir işe yaramadı şu anda. Ama artık çok hızlı bir şekilde para biriktirdiğim için kesinlikle direkt bütün paramla power alacağım arkadaşlar. Baksanıza bir kere zıplıyorum zaten bin altın geliyor ya. Şimdi bu parayla bir power alalım. üç bin power'a ulaştım. Hadi şunları alacağım, çok az kaldı. Tamam, şimdi tekrar power aldım arkadaşlar ve beş bin power'la artık alabiliyorum. bin iki yüz altın mı ne? Oha, çok fazla veriyor. Arkadaşlar şu para biriktirme hızıma bir bakar mısınız size zahmet? Bu ne? Yemin ederim çok iyi para biriktiriyorum ya. Yukarıya bakıyorum zıplıyorum. Yukarıya bakıyorum zıplıyorum. Yemin ederim süper ya. Süper süper süper. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, yirmi binlik pogo mu satın alsam, yirmi beş binlik? Tamam, yirmi beş binlik pogoyu bir satın alalım arkadaşlar. Zaten artık çok kolay bir şekilde para kastığım için sıkıntı yok. yirmi beş binlik pogodan sonra da artık power alıp yeni bölgeye geçmem lazım. Tamam, yirmi beş binlik pogomuzu satın aldık arkadaşlar. Pogo yemin ederim çok güçlü bu pogo. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bir şey deneyeceğim. Şuralarda hile yapmayı deneyeceğim yeni bölgeye geçebilmek için. Burada yüksekteyiz ya. Burada zıplasak yeni bölgeye geçebiliriz.
<laughs> Abi hile yapacağım dedim ve hile yaptım gerçekten. Peki buradakiler kaç para veriyor ya, bir saniye. Morları alabiliyorum. Şu pembeleri alamıyorum arkadaşlar. Sadece morları satın alabiliyorum. Tamam, güzel, bence güzel. Şu dağların üstüne çıkabiliyor muyum? Abi dağların üstüne çıkabiliyorum galiba. Vallahi çıktım. Bir saniye, burada bir zıpladım. Siyahları bile alacağım neredeyse ya, hile yapa yapa. Tamam, şimdi bu paramızla arkadaşlar power aldık tabii ki de. Power'ımız sayesinde uçuyoruz. Yeni Pogo kaç paraymış bu arada? Yeni Pogo yüz bin mi? Abi yüz bin. İşte kolay değil yüz bin biriktirmek yalnız ya. Bizim galiba rebirth yapmamız lazım arkadaşlar. Rebirth yapmazsak ilerleyemeyiz abi. Tamam, ben son kez rebirth yapacağım dedim de rebirth yapmam şart arkadaşlar. Mecbur yapıyorum bu rebirth'ü yani. Rebirth'ümüzü yaptık tamam. Aa, rebirth yaptım. Hayır, artık alamıyorum bunları. Ya eski bölgede biraz daha mı kasılmam gerekiyor yoksa ya? Bir sonraki rebirth on binmiş arkadaşlar. Benim eski bölgeye gidip on bin biriktirmem, birazcık daha rebirth biriktirmem lazım. Yemin ederim saçmalık ya. Yeni bölgeye geçmişiz ama hiçbir şey satın alamadığımız için geri buraya geldik ya. Arkadaşlar rebirthlerde şu para şeyini beş x yapıyor ya. Her seferinde kazandığımız para arttığı için çok daha hızlı gelişiyoruz. O yüzden rebirth'ten önemli ya. Tamam, yine yeni bölgeye geldim. Yeni bir power'ım var. Rebirth'lerimizi de attık. Tamam, burada artık kasılabiliriz arkadaşlar. Bundan sonra bir tane daha bölge var. Yok artık. Abi ne kadar zor bir oyun bu. Yemin ederim hiç de kolay değilmiş arkadaşlar ya. Ben kolay bir oyuna benzettim bu oyunu aslında. Ama hiç de sandığım gibi değilmiş. Gerçekten baya zor ve ama eğlenceli bir oyun bence ya. Bundan sonraki bölgeye acaba ne kadar power'la çıkabiliriz? Yemin ederim var ya, galiba bir milyon falan power'ımın olması lazım yeni bölgeye geçebilmek için. Yeni pogo kaç paraydı? yüz bindi arkadaşlar. Ben şu otuz iki binlikle bütün paramla power aldım bir. Siyahlara değmek istiyorum. Abi çok az kaldı. Siyahlara değmem lazım. Hadi. Abi alamıyorum ya. Çok saçma. Bakın şimdi iyi izleyin. Taçım değiyor siyah. Hadi. <laughs> Abi alamıyorum ya. Tamam, beş binlik daha power aldım arkadaşlar. Tamam, artık alabiliyor olmam lazım. Aynen, artık alabiliyorum. Ve üç bin altı yüz altın geliyor. Hiç fena değil. Oh, çok güzel oluyor. Yemin ederim var ya, artık zengin olmanın yolunu bulduk arkadaşlar. Şu siyah alıyorsunuz, aşağı bakıp şu morların içinden de geçiyorsunuz. Bu kadar ya, bu kadar basit. Siyahımızı aldık. Morlara da değdik. Çok güzel. Şimdi otuz altı binlik bir tane daha power aldım arkadaşlar. Artık on sekiz bin power aldım. Abi turuncuları değmek çok zor. Biz böyle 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 paraları biriktire biriktire rebirth ata ata arkadaşlar yeni pogo alacağız öncelikle. Öncelikle hedefimiz yeni pogo almak olması lazım. Yani yüz binlik pogoyu almam lazım. Ondan sonracığıma ee, direkt yeni bölgeye geçmek için uğraşacağız bundan sonra da. Çünkü pogoyu alırsam arkadaşlar şu üstlerdeki yuvarlakları da toplayabilirim. Ve bu sayede çok hızlı para gelir. Yeni bir tane daha pogo alırım ve muhtemelen iki tane yeni pogo aldığımda da artık yeni bölgeye geçebilecek güçte olurum. Harika olur. Şimdi ben son kez bir tane daha power alıyorum. altmış altı bin power'a ulaştım. Baksanıza turuncular değmiyoruz arkadaşlar. İmkanı yok. Bundan sonra paramızın hepsini pogoya harcamamız gerekiyor. Ama maalesef bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız bu videoyu tam sizden iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse muhtemelen bir sonraki videoda yeni bölgeye geçeriz. Ondan sonra bir tane daha bölge var diye biliyorum. Oyunu bitiririz bir sonraki videoda. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de açıklama kısmındaki Minecraft kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. La dur dur dur, şu siyahlardan biraz para toplayayım.